Hayatınızdaki insanlara hayır cevabını vermekte zorlanıyor musunuz? Eğer bu cevabı vermekte zorlanıyorsanız beni dinlemeye devam edin. Hayır diyebiliyorsanız da beni dinlemeye devam edin. Hayır diyebilmeyi unuttuğumuz an ne oluyor? Öz bilincimizi ve öz kapasitemizi, özgüvenimizi teslim etmiş oluyoruz. Bunun için insan yavrularının gelişimine baktığımız zaman insan yavruları açlık, korku, rahatsızlık ve acı gibi duyguları bastırma, gizleme yeteneği olmadan dünyaya geliyorlar. Böyle bir sistemle donatılmışlar. Yeni doğanların öfke ve duygularını nasıl ifade ettiklerini mutlaka görmüşsünüzdür. Yeni doğan bebekler hayal kırıklığına uğradıkları zaman ya da istemedikleri bir besinle beslendirildikleri zaman buna çok açık bir şekilde net tepki üretirler. Tabii otoritenin insan yavrusunun hayatında yer almaya başlaması bir şeyleri değiştiriyor. Bu bebeklerin tepkileri açık ve netken otoritenin hissedilmesi bu sistemi dejenere ediyor. Duygusal bir beyin, düşünen bir beyinden önce gelişmeye başlıyor. Duygusal ifadenin hayatta kalma konusundaki değeri göz önüne alındığında duyguların bastırılması çevre tarafından talep edilmediği sürece, yani otorite olmadığı sürece doğa bu kapasiteden vazgeçmemize aslında izin vermiyor. Hayır diyebilmeyi başardığınızda öz bilincinizi, özgüveninizi kendi kontrolünüze almaya başlamışsınız demektir.